Şimdi bu noktada yurda dönelim. Zehra ve Yalçın Kılıç çifti selin vurduğu Esenyurt'taki Bodrum dairesine altı ay önce taşınmışlardı. Zehra Kılıç hamileydi. Evladını bu evde doğuracaktı ama sel eşyasını, altınlarını, nakit paralarını, yani tüm umutlarını koparıp aldı bu genç aileden. yirmi dört ekibi Kılıç ailesiyle birlikte büyük dramın yaşandığı o eve girdi.
Bütün birikimlerini, hatta geleceğe dair umutlarını sel yuttu. Doğmamış çocuklarının sevinci kursaklarında kaldı. Borç harç özenle döşedikleri evleri sulara gömüldü. İşte Kılıç ailesinin yürek yakan hikayesi.
Her şeyimizi kurmuştuk. Ee, inanılmaz bir faciayla ya biz de inanamıyoruz gerçekten, yani nasıl anlatabildim ki? Şu an kendimi bile ifade edemiyorum, o derece, o durumdayım.
Yalçın ve Zehra Kılıç çifti yaklaşık bir yıl önce evlendi. altı ay önce de Esenyurt'taki bu bodrum katına taşındılar. Zehra Kılıç üç aylık hamile. Evladını bu evde doğuracaktı ama henüz cinsiyetini bile öğrenemedi. Çünkü sel felaketi evlerini yerle bir etti. Selle birlikte altın ve ziynet eşyası da yok oldu.
Gardırobumun en sağ köşesinde kesenin içindeydi.
Ne vardı bu kesin içinde?
Kesenin içinde altınlarımız vardı. elli liraya geçebilir de belki de. Tam onu çünkü şey yapamadık. Bankaya fırsatım olmadı. Yeni evde yeni koşturuyorum.
elli bin liraya yakın ziynet eşyası.
Evet, yirmi beş, yirmi beş bini otuz bine yakında benim e, param vardı.
Başka? Nakit para. Hepsi buradaki gardırobun içinde.
Nakit param vardı. Hepsi burada en köşede kesenin içindeydi.
Kılıç çifti felaketten sonra yirmi dört ekibiyle birlikte evlerine bir kez daha girdi. Ama söylenecek söz bitmişti.
Burası Yalçın Zehra çiftinin evi. Evi diyoruz ama şu anda evden eser kalmamış. Bütün eşyaları, ziynet eşyaları tamamen sulara gömülmüş durumda. Ellerinde sadece işte gördüğünüz gibi evlilik cüzdanları kaldı. O da tamamen ıslanmış durumda.
Psikolojik anlamda çok çok kötüyüm. Dün akşam e, otelden buraya kadar e, terliklerle yürümüşüm ve hiç haberim yok. Gecenin bir saati, gece üç, ondan sonra polislerle karşılaşmışım. O an zaten kendime gelince sinir krizi geçirdim ve e, ciddi anlamda yani yıkıldım.
Yaşanan dehşeti anlatırken Yalçın Kılıç'ın sesi titriyordu.
En büyük hayalim. Buraya ilk taşındığımda da dedim ki seni dedim tutacağım dedim. Üst katlara götüreceğim dedim Allah'ın izniyle. Bana biraz sabret dedim. Çok da sabretti.
Sabrımızın sonu yerle bir oldu.
Anne Zehra Kılıç ne olursa olsun evimi terk etmeyeceğim diyor.
Görünce e, ilk başta eşim izin vermedi zaten görmeme. E, gelip içim rahatlasın en azından göreyim. E, imkansız bir şey kullanılacak halde değil yani. Hiçbir şey kurtarmak. En azından dedik zihniyet eşyalarımızı bulursak dedim. Bir nevi o rahatlatır yani.
Kılıç çifti sadece bir saat önce bu evden ayrılmıştı. Belki de ölümden kurtulmuşlardı. Bir yandan buna sevinirken diğer yandan umutlarının gömüldüğü evlerine çaresizce bakıyorlar.